9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 94. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 943. Müzayededeki B ve C olayı atomların elektrona karşı hangi davranışlarını temsil eder? Bu davranışları kimyasal denklemlerini yazarak örneklendiriniz. Cevap: 9. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 94 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.